Salam, hər vaxtınız xeyir, əziz və dəyərlı izləyicilər. Həmyerlimiz İranın İsfahan şəhərində Azərbaycan bayrağının olmadığı oteldə Ermənistan bayrağını görüb və buna etiraz edib. Bu zaman şərəfsiz İranlı Ermənləri tərifləməyə başlayıb. Mərt həmyerlimiz isə Erməni-fərəs İranlının cavabını çox sərt şəkildə verib. Bəs edilən video görüntüsünü sizlərə təqdim etməzdən əvvəl videonu like edin ki, Erməni şərəfsizləri videonu dislike edib YouTube-dan sildirə bilməsinlər. Esfahan'da Otel Part, İran'da bunlar Ermeni bayrağını, bu yollar otelde ama Azerbaycan bayrağını değillertti, onlar nasih Bu <laughs> Yok, Azerbaycan niye yoktu? Ermeni var, Azerbaycan yoktu. Azerbaycanlar nasih analistler, biz de Nasıl inanıştırlar? Çok nasıl inanıştırlar? Nasıl inanıştırlar? <laughs> <laughs> Azerbaycanlılar sevme, devleti sevme şeydi. Yok <laughs> pisliğidir. Ermenistan çok yapsın. Ermenistan yapsın, Adamlar, yani. ben geliyorum, adamlar çok yapsın. Ha? <laughs> <laughs> Azerbaycan'da pisti be. Ya. <laughs> ha, bir şey götürsen bunu verin bir deyiz. Yok, yok, ver, ver. Azerbaycan'da pisti be. Yok, ben, ben nasıl diyorsun ki Ermeniler yoksun? Ermeniler kimi uğraş millet içeride yoktu. Ha, Ve Ermeniler kimi, kimi uğraş millet içeride yoktu. Bale, ben deyirem bunu. Ha, ben de Azerbaycan persengi olmalıdır. Her otelde varsa, her, her her otelde varsa burada da olmalıdır. Siz olanın cengiver olduğu yer. siz de İran, siz bizle konuşuyorsunuz. Ne hoş değil. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bu otelde Azerbaycan bayrağı olmadığı için.